STK platformu olarak düzenlediğimiz, daha önce Ceylanpınar'da hiçbir şenliğimiz ve bir etkinliğimiz yoktu. Bir ilk olsun dedik ve inşallah da arkası gelecek bir uçurtma şenliğiyle çalışmamıza başladık. İleride Cenab-ı Allah nasip ederse biz bunu daha festival türünde de düşünüyoruz inşallah. Çeşitli festivaller halinde de bu çalışmalarımıza devam edeceğiz.
İlçede bir mesire alanı.
Biz ilk defa bu yıl gerçekleştirilen uçurtma şenliğini Ceylanpınar'daki tüm sivil toplum örgütlerinden oluşan STK platformu aracılığıyla yaptık.
Amacımız Ceylanpınar'da özellikle çocukların, özellikle gençlerin sosyal aktivitelerinin çeşitlenmesi, Ceylanpınar'da daha sosyal bir ortamın oluşması ve mevsimsel olarak da uçurtma şenliğinin uygun olması sebebiyle biz burada sivil toplum örgütü kuruluşları olarak böyle bir etkinlik gerçekleştirdik. İlki bu yıl olmak üzere bundan sonra inşallah her yıl aynı dönemde bu uçurtma şenliği gerçekleştirilecek. Burada emeğe geçen tüm sivil toplum örgütlerine teşekkür ediyoruz. Tüm halkımıza teşekkür ediyoruz. İnşallah bu sosyal aktiviteler çeşitlenecek ve daha
Bekle orada, bekle.